BYK var.
Alaaddin diyorsun.
Abla, çay verir misin bize ya? Ben içemiyorum.
Sonra nereye Rusya.
Hayır biliyorum. Aydın'a keçiliğe gidiyorum. Bilirsin keçiliği.
O yüzden 250 ile başlayacaksın. Mesela frekanstan 250.
Şu an araçların erişebilirliği, bulunabilirliği düşük olduğu için motosikletlere talep çok. Özellikle son zamanda 125 cc'ye kadar B ehliyetiyle kullanılabilirlik yasası çıktıktan sonra talep ciddi bir şekilde arttı. Şu an pazar olarak da motosiklet satışları geçen yıla göre %450 gibi bir artış var. Şimdi şöyle, genellikle 125 cc skuterlar daha çok tercih ediliyor. 50 cc B ehliyetiyle kullanılabilenler şimdi de 125 cc'ye çıktığı için 125 cc skuterlar daha çok tercih ediliyor. Örnek olarak rakam verebilirim. Geçen yıl mesela 50 adetse şu an 200 adetlere çıktı. 10-15 gün önce bir sevkiyatım oldu mesela. 50 adet motosiklet geldi. Hemen bitti. Özellikle bazı yeni modeller var. Daha çok talep görüyor. Anında satılabiliyor. Bulunabilirlik markalara göre değişiyor biraz. Bazı markalarda aylarca 5-6 ay, 8 ay boyunca sırada bekleyen insanlar var. Bazı markalarda ise bulunabilirlik daha basit, daha rahat. Modellere göre değişiyor şimdi. Bazı modellerde 20-30 kişi var bekleyen yeni modellerde veya daha çok tutulan modellerde. Bazı modellerde stoklarda da genelde devamlı oluyor. Şimdi araç bulamayıp aracını satıp araç alamayan, araç bulamayan çok insan var. Aynı şekilde motosiklete yönelen ve biraz da aracı olup da İstanbul trafiğinden kaçmak isteyen, böyle rahatlamak isteyen, evine işine gidebilmek için motosiklete yönelen aşırı derece bir kitle var. Şimdi şöyle, skuter modellerinde fiyat aralığı, ben işimden eve gideyim, evden işe geleyim diyen bir model belli kitle var. O kitlenin genellikle istediği motosikletler 20 ile 30 bin, 35 bin bandı arasında. Ama hafta sonunda gezeyim, sahile gideyim vesaire bu tür düşünceyle yaklaşan kişiler var. Onların da 40 bin liradan 100 bin lira aralığında, 120 bin lira aralığında fiyatları var. Ben de motosiklet kullanıcıyım, motosiklet kullanıcısıyım. Fiyat aralığından ziyade ilk önce eğitim, ekipman, daha sonra da motosikletin tabii ki Kendi kullanıcı tarzına göre ona göre doğru motosiklete yönlendirmeye çalışıyoruz. Alacak kişileri belli bayilerden, firmaların yetkili satıcılarından almasını öneririm. Dışarıdan farklı bilinmeyen yerlerden alınması değil de markaların kendi bayilerine, kendi servislerinden almaları daha yararlı. Yeni kullanıcıları öncelikle kask, mont ağırlık olarak bunlara yönlendirmeye çalışıyoruz. Kesinlikle motosiklet almadan bile önce ekipmanla, eğitimle ekipmanları, kask, eldiven, mont en yararlı, gerekli olarak ihtiyaçları bunlar başlıca.
Abi istemsizce de şey yapıyorsun.
Tamam.
İlk başta bir tırsma.